Arkadaşlar bugün arkadaşımda e, video çektik. E, tek renk yapmıştık. Pembe yaptık. Bir de mavi yaptık. O videoyu durdurdu. Şimdi benden başlıyoruz. Bir de e, yanımda Gizem diye arkadaşım gelmişti. Evet, ben böyleyim. Saçımı değiştireceğim, merak etmeyin. Evet, şimdi Gizem arkadaşımın yanına gideyim. Oyunun bozulmuş. Onun için çıkıp da girmem lazım. Şimdi bunların mavi olduğu için bunu giyindim. Evet, Gizem arkadaşımız burada. Gizem arkadaşımız burada. S tek renk tek renk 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 Mavi kahve. Baş. Başlatıyor. Evet arkadaşlar, bugün eee, videoyu başlatıyorum dedim. Arkadaşım tamam dedi. Bu arada hayalimde değilim. Evet. Başla diyelim. Baş. Evet arkadaşlar, şu anda abone olun diyor. Abone ol. Olun diyor. Evet. Yemek. Yemek. Ne?
Arkadaşlar artık e, videoyu şey olarak yani ben artık videoyu şey dans ederek gireceğim. Dans ederek gireceğim artık videoyu. Bir tane kız da arkamıza geldi ama annesi. Şimdi çekecek güzel yani ya. Evet arkadaşlar biraz sonra arkadaşım gelecek. Gel. Biraz konuşmuyor, tanıyabilir. Donat sadece mi? Yeşil yok ama bu yeşil ama olamıyor.
Evet arkadaşlar, giriyorum.
Ha, bunu arkadaşlar bunu mavi olarak sayalım. Ay.
Arkadaşlar şu anlık da girdim oyuna. E, şimdilik ben şey yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi yiyoruz. Ben bitirdim. Aa, bebek var.
Evet arkadaşlar, şimdi e, dans etme yerine gideceğim.
Hayır.
Yani salonuna gideceğim.
Çok mavi e, bir yer var mı? Aa, polis olabiliriz. Polis olabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Şarkıcı olabiliriz.
Arkadaşlar şu an mavi şey oldum. Şu anda araba oraya gitti.
Başka neci olabiliriz? Ben şarkıcı olacağım hadi gel.
Evet arkadaşlar, dıptıs dıptıs yapacağız şimdi.
Zaten nereye gittin sen? Aa, yukarıya çıkmış. Gidelim.
Evet arkadaşlar, göz geldiği için gıcık oluyor arkadaşlar. Şimdi kendime süper bir kız yapacağım. Ama yani arkadaşım da benim arkadaşım.
Ben süreyim dedim. Hayır.
Arkadaşlar bir keresinde de arkadaşımla video çekmiştik ama o da olmamıştı.
Tamam dedi. Ben süreyim dedim. Kaçtı.
Arkadaşlar şimdi böyle bir tane şey yapıyorum ama yüzüm güzel değil.
Orada ben anladı ki ben araba alacağım dedim. Neyse bize.
Arkadaşlar maskem güzel olmadığı için.
Şimdi evet, arkadaşımı alacağım. E sen erkeğe bin. Neredesin? Sen yoksun. Ay bir dakika. Sen yoksun. Ha şey değil misin? Sanat yerinde misin? Şimdi şöyle. Hı. Ben şu an gidiyorum. Geliyorum sana gidiyorum. Ana. Bak dışarıda mavi araba var. Gel. Ama siz çok güzel olmuş. Gel.
Bak e, ben bu saçı yaptım. Hadi gel arkadaşımı da alalım. Dost bastırıyoruz. Arabayı çarpacak. Yaptım. Bu arkadaş benim adım Pelin.
Evet arkadaşlar, arabasında arabasında peynir yazıyor mu? Evet.
Evet, Pelin suyu arkadaşlar. Pelin benim bana e, şeyim Pelin çizgi su elli bir elli dört. Ezberledim.
Benimki de sadece Ece'nin arkadaşlar.
Ece, Ece.
İsterseniz beni takibe de alabilirsiniz. Ben en kişiyim. Şarkı söylemeye gideceğiz nereye?
Arkadaşımı alacağız. Abi kişi de bize takılmış.
Bir durur musun? Arkadaşlar e, ben şu eteği çıkartacağım da.
Tek.
Arkadaşım sen de durur musun şeyden?
Evet. Biz biz L B D O
Evet arkadaşlar, saçımı değiştirdim. Biraz güzel olmamış. Arkadaşlar evet bu kim? Ve burada ne iş var arkadaşlar?
Arkadaşım. Ne oluyor be? Oha, kaç kişi geldi? Şu an sen misin? Evet, sen misin?
Dur bir dakika, ben çantayı değiştireyim.
Burcu. Çekeceğim bizi de. Çekebiliriz istersen biz yani. Bunun kim olduğunu ama anlamadım. Kişiymiş.
Biz artık arabayı bulalım.
Çekil. Sen mi? Ne oldu Murat?
Arkadaşlar ben o zaman mavi koydum.
Arkadaşlar ben çıkıp yeniden giriyorum.
Evet bak oluşuyor her zaman. Hadi gelin bu eve girelim. Evet arkadaşımızı da bekleyeceğiz. E, iki tane şu an erkek oldu. Üç tane kız olacak. Giremiyorum. E, Gizem'den gir. O zaman bizim oyun da olmaz. Sen çık Gizem. Ya Gizem. Şunu alalım. Şu şişko olduğu için. Pardon bana. Kızım seni alamıyorum ben. Sürdüremiyorum bile.
Şey ben başka video çekeceğim.
Gelin.
Ben başka video çekeyim mi? Ne?
Ondan mı?
Ne?
İyi
Şey ben, ben başka video çekeceğim.
Damla gelmiş. Damla gelmiş. Damla mı? Ne? Şimdi evet arkadaşlar biz bu arkadaşımızı takip alalım. Bir tane arkadaşımız var. O da bize takılmak istemiş. Aa, Damla da gelmiş. Bizim arkadaşımız da gelmiş.
Ben de gireceğim sizinle.
Pelin, evet.
Ben Damla'dan gireceğim.
Yakup. Evet Yakup'muş.
Kaç kişi oluyorum ben?
Yakup dibime gibi dibime dibime geliyor.
Beni bekleyin.
Yakup değil mi onun? Yo Yakup. Hmm.
Gece.
Dur.
Bir dakika cam Damla mı?
Damla, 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 Damla. Kaçıncı numara bu buraya? Kaçı kapıyı? Aç kapıyı. Kapıyı aç. Dur, kaçıncı numara burası? No. No. on bire gel. No on bire gel. No on bire gel.
Yeter ya. Yeter.
Oynayıp giremiyor mu?
Ben sizden girmeyeceğim. Ben başka oyuna gireceğim.
Tamam tamam başka oyuna giriyoruz.
Ne?
Başka oyuna gir.
Olmuyor çünkü baksana kaç kişi var.
Dur tam V D O video.
Gizem girmese girecekti. Ben bu arada bebek oyununa gireceğim.
Çek.
İlk.
Çek.
Kek ister misin? Yiyelim mi? He? Şöyle kek yiyelim mi?
Hayır.
Ondan sonra böyle yiyeyim.
Katılacağım mi? Katılacağım mı? Katılacağım mı? Çekemi, çe, çekemiyorum. Çekemiyorum. Çok. Evet.
Ya.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Şey ben bu, bu kek dökülüyor. Ben sana böleceğim ama.
Tek renk. Tek renk. Tek. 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 Mavi.
Oha ya.
Mavi. Mavi. Ben böyle mi? Hı.
Bak ben okuldan gelince oyuna gir, tamam mı?
Tamam.
Ama tek renk tek şey oynamayacağız.
Tamam.
Bir oyun.
Arkadaşlar bayağı bir çok kişi geldi. Herkes de mavi olmuş.
Ya niye herkes geliyor ya?
Herkes mavi.
Herkes şimdi bana hava atıyor.
<laughs> Yas ya.
Hava atıyor.
Bir. Bir.
Ama sen atmıyorsun, onlar atıyor.
Olmuş. Herkes mavi olmuş.
Kesin diyorlar.
Nez mavi olmuş. Oh. Ama tek deniz olmuş.